18. yüzyılın ortasında Britanyalıların bir tek geçim kaynakları vardı: çiftçilik. İnsanların çoğu çalışma günlerini her zaman yaptıkları gibi toprakta geçiriyorlardı.
However, it was about to undergo the most profound social change in its history, a change that would affect and define us all.
Aslında Britanya kendi tarihindeki en büyük değişimi geçirmek üzereydi. Hepimizi etkileyecek ve hepimize meydan okuyacak bir değişim. Sadece 60 yıl içinde Britanya bir devrimi tecrübe edecekti. İşçileri taşradan alıp şehre taşıyacak, kır ekonomisinden kent fabrikalarına götürecek bir devrim. Bu iyi ya da kötü modern iş dünyamızı yaratan makinelerin ve insanların öyküsüdür. 250 yıl önce zaten Georgialı çiftçiler çevrenin çehresini değiştiriyorlar. Buna zorunluydular. Britanya'nın nüfusu hızla artıyordu. Bu yüzden bataklıklar, ekilmemiş topraklar ve ormanlar kurutuluyor, temizleniyor ve sabanla sürülüyordu.
For the first time, farmers utilizing innovations in agriculture were able to produce enough food to allow this ever-increasing population to flourish.
İlk defa tarımdaki yeni buluşlardan yararlanan çiftçiler bu büyüyen nüfusu doyurmaya yetecek kadar yiyecek üretebiliyorlardı. Nüfus artışı son derece fazlaydı.
And increase the population did.
1750'de İngiltere'de 5,5 milyon insan yaşarken 1850 yılına gelindiğinde bu sayı 16,5 milyonun üstüne çıkmıştı.
In 1750 in England, there were 5.5 million people living. In 1850, the population had increased to over 16.5 million.
Kesinlikle inanılmaz.
Absolutely amazing.
Eski teknolojiler ekinlerin ve insanların bu artışıyla artık daha fazla başa çıkamaz hale geldi. Özellikle un değirmencileri en önemli makineleri olan su çarkını geliştirmek istediler. Romalılardan beri su çarkı hala en önemli enerji kaynağıydı. Ancak gittikçe kızışan bir tartışmanın da merkezindeydi. İki basit tasarım vardı. Altından geçen suyla ve üstünden aldığı suyla çalışan. Bazıları altından geçen suyla çalışan çarkın üstünden aldığı suyla çalışana göre 6 kat daha fazla verimli olduğunu iddia ettiler. Diğerleri ise üstten alınan suyla çalışanın 10 kat daha iyi olduğu konusunda direttiler. 1752'de bilimsel aletler yapan imalatçı John Smeaton meseleyi gayretle çözecek kadar gözü pek çıktı.
And the Smeaton was given a commission to build a watermill, a feat itself he'd never built one before.
27 yaşındaki Smeaton'a bir su değirmeni yapma görevi verildi. Kendi içinde hüner isteyen bir işti çünkü daha önce hiç böyle bir şey inşa etmemişti. Değirmen işinde hangi tasarımı kullanacağını bulmak için ahşaptan karmaşık bir model yaptı. Bu model aynı ahşap iskelet içinde ve aynı su kaynağını kullanarak suyu alttan ve üstten alan çarkların ne kadar enerji sarf ettiğini test etmesine izin verdi. Bu çığır açan deneyi eleştirmeyeceğim.
This, of course, is the undershot, and this is how it works.
Buradaki elbette suyu alttan alan çark ve işte nasıl çalıştığı.
I open the reservoir, water comes out,
Hazneyi açıyorum, su akıyor
and it gushes below the wheel, and it turns the paddle.
ve çarkların altından fışkırıyor ve kanatları döndürüyor. Şimdi de suyu yukarıdan alarak çalışan çark.
Now, here's the overshot.
Aynı şey.
Same thing, open the sluice, and the water gushes out of here, I should say, at the same rate of knots about the water.
Kapağı aç ve su buradan dışarı fışkırsın. Belirtmem gerekirse şüphesiz aynı hızda. Suyun gücü her iki değirmen içinde aynı.
Power is the same for both wheels.
İlginç olansa farklı yönlerde dönmeleri.
What's interesting is turn in different directions.
Öyleyse hangisi daha kuvvetli?
So, which is the stronger? Well, tug of war to find out.
Bulmak için halat çekme oyunu oynayacağız.
We do this by connecting the two wheels with this rod here.
İki çarkı birbirine bu çubukla bağlayarak yapabilirsiniz. Ve elbette daha güçlü olan çark galip gelecek.
And of course, the stronger wheel will prevail and will drag the weaker wheel in its direction.
Ve güçsüz olan çarkı kendi yönünde dönmeye zorlayacak.
Let battle commence.
Hadi savaş başlasın artık.
The overshot is going the direction it should be going, and it's dragging the undershot with it.
Suyu üstten alarak çalışan çark dönmesi gereken yönde ilerliyor. Ve suyu alttan alarak çalışan çarkı kendiyle beraber dönmeye zorluyor.
Quite clearly, the overshot wheel is more powerful. There it is, the winner.
Çok açık ki suyu üstten alan çark daha güçlü. Smeaton bu deneyiyle suyu üstten alarak çalışan çarkın suyu alttan alarak çalışan çarka göre yaklaşık 2 kat daha verimli olduğunu gösterdi. Suyu üstten alan çarkın enerjisi daha fazlaydı çünkü su yüksekten düşüyordu. Acele sonuçlara varan biri olmayan Smeaton'ın bulgularını yayınlaması 6 yıl sürdü. Analizinin ayrıntıları kafamı karıştırsa da akranlarını hayrete düşürdü. Bilimsel deneyiyle ve sonuç analiziyle Smeaton makinelerin verimliliğine odaklanmaya diğerlerinin de izleyebileceği bir önem gösterdi.
Smeaton had already laid foundations for the modern profession of civil engineering.
Smeaton çoktan inşaat mühendisliği mesleği için temel atmış bulunuyordu. Emek devrimi Richard Arkwright'ın ellerinde ikinci önemli adımını atacaktı. Arkwright, Smeaton'un üstten su alarak çalışan su çarkı tarafından enerji verilen yepyeni bir makineye sahipti. Bu makine Derbyshire'daki Pennine Dağları'nın uzak bir vadisinde kale gibi korunuyordu. Kimsenin orada ne olduğunu görmesini istemedi. Arkwright'ın gizli makinesi nesillerden beridir değişmeyen geleneksel ev endüstrisi üretimine dönüştürecekti. Pamuk ipliği eğirme makinesi.
18. yüzyılın ortasında pamuk ipliği üretmek için ham pamuk geleneksel çıkrıkta eğriliyordu. Çıkrık pamuk liflerini çekerken aynı zamanda çıkrığın sonundaki ibrişimle birbirine bağlanıyordu. Sonra çekilmiş iplik bir milin üstüne geri sarılıyordu. Çok maharetli ama zaman ve emek alan yoğun bir işti ve yalnızca zayıf bir ip üretiyordu. Arkwright'ın makinesi bütün bunları değiştirecekti. Tekstil tarihçisi Anna Benson bize nasıl olduğunu anlatabilir.
And now, Anna, over here is something quite different, a machine that revolutionized the production of thread, Arkwright water frame.
Ve şimdi Anna, burada farklı bir şey var. İplik üretimini kökünden değiştiren bir makine. Arkwright'ın su çıkrığı.
Wonderful thing.
Harika bir şey.
Anna, can you tell me how the water frame works?
Anna, su çıkrığının nasıl çalıştığını anlatır mısın?
I mean, I see here, it's rather like your cotton in your hand over there, isn't it?
Yani buradan görebildiğim kadarıyla elinde tuttuğun daha çok ham pamuk gibi, öyle değil mi?
On this machine, all the processes I've been doing on the great wheel being done at the same time.
Bu makine üstünde yaptığım tüm işlem büyük çarkın üstünde aynı anda gerçekleştiriliyor.
So we're bringing this cotton back here, and these rollers are geared to go at separate speeds.
Pekala, bu pamuğu arkadaki bu yere getiriyoruz. Farklı hızlarda dönen dişlilere gidiyorlar.
The back one is going slower than the front one, and that bit that I was doing with my fingers on the great wheel is being done here.
Arkadaki öndekinden daha yavaş gidiyor ve büyük çarkta benim parmaklarımla yaptığım burada yapılıyor. Lifleri çekiyor ve dolayısıyla giderek inceliyor.
It's drafting the fibers out, it's going thinner.
Tamam, şimdi bunu işlem sırasında gerçekten kavradım.
Okay, I get information so you can see just what you mean.
Öyleyse tam olarak ne kastettiğini görebiliriz. Çarkın çalışması devam etsin.
Get my rhythm going.
Ben de böyle bir mekanizmayla meşgul olabilirim.
I get
Ve işte gidiyoruz.
and off we go.
Çok fantastik.
So it's fantastic. It's all happening at once.
Hepsi tek seferde oluyor.
Being drawn out, spun, and wound up.
Çekiliyor, eğriliyor ve sarılıyor.
Earlier in the century, drafting rollers had been patented, but it was Arkwright's genius to realise the system and to make these drafting rollers work.
Yüzyılın başında sarma makaralarının patenti alınmıştı. Ama sistemi ve bu sarma makaralarının nasıl çalışacağının farkına varan Arkwright'ın zekasıydı.
So obviously it's making more thread more quickly, but also, as I understand it, quality is better.
Çok açık ki daha fazla ipi daha kısa zamanda yapıyor ama ayrıca anladığım kadarıyla kalitesi de daha iyi. Aslında Arkwright'ın büyük düşünebildiği sonucunu çıkarmak çok hoş ve kolay.
But imagine not just 4 bobbins loaded with thread, but 96, and powered not by hand, but by water wheel.
Ancak bu iple yüklenmiş yalnızca 4 bobini hayal etmeyin ama 96 tane elle çevrilmeyen ama su çıkrığıyla çalışan ve aslında sadece 96 değil, bu makinelerden dizi dizi katlar boyunca olduğunu düşünün.
And indeed, not just 96, but row upon row of these machines, floor upon floor.
Böyle bir hayal tamamen farklı bir yapıya ihtiyaç duydu. Sanayi devriminin katedrali, bir fabrika. Arkwright'ın prototip yün eğirme makinesi dünyada türünün ilkiydi ve fabrika sistemine öncülük etti. İş gücü arayışı içinde bir sistem. Cromford değirmeni çevrede bulunabileceğinden daha fazla emeğe ihtiyaç duydu. Bu yüzden Arkwright uzak yerlerden işçilerin gelmesi için ilanlar hazırladı. Ama belli bir işçi tipine gereksinimi vardı.
Çünkü su çıkrığı beceri gerektiren bir işlemi çocuk oyununa çevirmişti. Arkwright çoğunlukla vasıfsız emek istedi. Ailelere yönelik ilanlar hazırladı. Böylece değirmeninde kadınları ve çocukları çok ucuza çalıştırabilecekti. Onlara kalacak yer sağlamak için değirmenin çevresinde ilk değirmen kasabası gelişti. Arkwright bir kilise, bir bar, bir market ve hatta bir okul bile kurdu. Ama diğer yerlerden gelmeleri için belki de aileleri en fazla özendiren şey sanat eseri evlerdi.
During the 1770s, Arkwright built these houses in North Street for his workforce.
1770'ler boyunca Arkwright iş gücü için North Street'te bu evlerden inşa etti.
They are really pretty amazing.
Gerçekten de fazlasıyla çekiciydiler.
By the standards of the time, for working class houses, this was something very special indeed.
Zamanın işçi sınıfı evleri için gerçekten çok özeldi.
The people who would have lived here, the urban or rural poor, paupers and included, would have been really amazed by this palatial accommodation.
Burada yaşayacak insanlar kent ya da kır yoksulları dahil bu saray gibi evler karşısında gerçekten şaşkınlığa düşecekti. Değirmende çalışmak için büyük bir teşvik olacaktı.
Would have been a big incentive to work at the mill.
Ve çalıştılar da, gece ve gündüz. Arkwright'ın çalışanları değirmende çalışmak zorunda kalarak hayatlarının tüm kalıplarının değiştiğini fark edeceklerdi. Yatırımını geri döndürmek için Arkwright, Cromford fabrikasını 24 saat çalıştırdı. Ve böylece bizlere vardiya sistemini hediye etti. Artık vakit nakitti.
This was a highly productive and somewhat alarming place.
Bu hayli üretken, bir bakıma endişe verici bir yerdi.
The workforce toiled long and fixed hours enforced by the threat of punishments and fines.
İş gücü cezalandırılma ve para cezasıyla tehdit edilerek uzun ve sabit saatler boyunca çalışmaya zorlandı. Bitmiş tükenmiş çocuklar günde 13 saat, haftanın 6 günü gece ve gündüz vardiyalarında çalıştı.
Exhausted children toiled 14-hour shifts, day and night, 6 days a week. The machine dictated the pace of life.
Hayatın hızını makine belirliyordu. Ve çalışanların az ama güvenilir ücretler için ödedikleri bedeldi bu. Diğer taraftan işverenleri Arkwright servet yapıyordu. Su çıkrığı teknolojisinin patentini diğerlerine lisansladı. Ama yalnızca 1610 metrelik üniteleri. Böylece makineyi kullanmak isteyen her kim olursa onun da bir fabrika kurması gerekiyordu. Cromford kurulduktan sonraki 18 yıl içinde tüm ülkeye yayılmış 140 su çıkrığı bulunuyordu. Ama fabrika hala tam kapasitesine ulaşmaktan uzaktı. Bunu yalnızca tek bir şey çözebilirdi. Buhar.
It all began with a kettle.
Her şey bir çaydanlıkla başladı.
James Watt's aunt was angry.
James Watt'ın halası kızgındı.
Rather than reading a good book, the 15-year-old sat around the house all day just watching the kettle boil.
15 yaşındaki oğlan iyi bir kitap okumak yerine bütün gün sadece kaynayan çaydanlığı izleyerek evin civarında oturuyordu.
He'd lift the lid, he'd look inside, see the steam rising, see the steam condensing on the inside of the lid.
Kapağı kaldırıyor, içine bakıyor, buharın yükseldiğini, kapağın içinde yoğunlaştığını görüyordu.
And what the aunt took as idleness was really the keen attention of a junior scientist, a man who would one day invent the world's first really efficient steam engine.
Aylaklık olarak ele aldığı şey, ileride dünyanın ilk verimli buhar makinesini icat edecek olan küçük bir bilim adamının gerçekten güçlü dikkatiydi.
James Watt, Glasgow Üniversitesi'nde bilimsel araçlar yapmak için yetişti. Bir gün eski model bir buhar motorunu, Newcomen motorunu tamir etmesi istendi. Model kelimenin tam anlamıyla buharı tüketmişti. Newcomen motoru 18. yüzyılın başından beri kullanımdaydı. Genellikle madenlerdeki suyu dışarı pompalamak için kullanılıyordu ama harika çalıştığı söylenemezdi. Motor tek bir silindir içindeki yoğunlaşmış buharın yarattığı vakum ilkesine göre çalışıyordu. Ancak çok da fazla olmayan bir enerji üretmek için çok büyük miktarlarda kömür harcıyordu.
Now, the problem with this engine is that steam had to be injected and condensed in the same cylinder.
Bu makinenin problemi buharın aynı silindirde hem çekilmesi hem de yoğunlaştırılmasıydı.
This means that for every stroke of the piston, the cylinder had to be heated and cooled, heated and cooled, heated and cooled.
Bu pistonun her bir hareketi için silindirin ısıtılması ve soğutulması, ısıtılması ve soğutulması, ısıtılması ve soğutulması anlamına gelir.
This made the machine very, very inefficient indeed.
Bu da makineyi çok ama çok verimsiz yaptı. Watt modeli tamir etti ancak verimsizlik problemiyle bir yıldan fazla boğuştu. Sonra bir gün Glasgow golf sahasında yürüyüşe çıktı.
In 1765, he walked across Glasgow Green.
1776'da Glasgow Green'de yürürken ilham geldi.
Inspiration struck, and he had to write, "I'd walked no further from the golf house before I had the whole thing arranged in my mind."
Kafamda her şey yerli yerine oturduğunda daha golf evinden bile fazla uzaklaşmamıştım diye yazmak üzereydi.
Good shot.
İyi vuruştu bayım. Burası Crofton Pompa İstasyonu. Kennet ve Avon kanalları için su sağlıyor. İstasyonun içinde dünyanın en eski buhar motoru hala özgün işini yapıyor ve yaratıcısı Watt'tı.
In the Newcomen engine, steam was injected and condensed in the same cylinder, making it not very efficient.
Newcomen motorunda buhar aynı silindire hem çekildiğinden hem de yoğunlaştırıldığından verimli değildi. Bu adam Watt ileriye sıçrama yaratacak dahice bir fikre sahipti.
This is where Watt had a simple ingenious idea, a real leap forward. In his engine, the cooling process was separated from the cylinder.
Onun motorunda soğutma işlemi silindirden ayrıldı.
And here we have his condenser down here.
Ve burada onun kondansatörünü görüyoruz.
A wonderful thing, which means that the cylinder upstairs remained hot all the time.
Harika bir şey. Bu da demektir ki yukarıdaki silindir her zaman sıcak kaldı. Buhar içerideki pistonu iterek kaynatıcıdan yukarıdaki silindire girer. Hareketin sonunda silindirin içindeki basınç dengelenir ve pompa kolunun doğal ağırlığı pistonu başlangıç pozisyonuna çeker. Yükseldiği için bir vana buharı silindirin altına salar. Her bir aşağı inen harekette bu buhar yoğunlaştırıldığı ayrı kondansatöre çekilir. Bu işlem buhar yukarıdan iterken pistonu aşağı çeken bir vakum yaratır. Buharın bu hayrete düşüren verimli kullanımı Watt motorunun Newcomen motorunda kullanılan kömüre oranla 3 kat daha az harcadığı anlamına gelir. Ayrıca 2 katı daha güçlüdür.
The awesome power of this engine raised a ton of water with every stroke.
Bu motorun müthiş gücü her hareketle 1 ton suyu yükseltti.
That's nearly 4 million gallons a day.
Bu günde neredeyse 4 milyon galon su demektir.
But Watt's engine had become more than just an efficient super pump.
Ancak Watt'ın motoru sadece verimli bir süper pompadan daha fazlası olmak üzereydi.
It was to drive the transformation of every workplace in the country.
Ülkedeki her bir iş yerini dönüştürmenin eşiğindeydi. Ama bir problem vardı.
Watt was a pessimist, a hypochondriac, prone to fits of despair, inactivity and depression.
Watt karamsar, hastalık hastası, ümitsizliğe, pasifliğe ve depresyona düşmeye meyilli biriydi. Durumunun en ağır aşaması 1773'te icat etmekten daha aptalca bir şeyin olmadığı sonucuna vardığı zaman geldi.
His low point came in 1773 when he concluded that there was nothing more foolish than inventing.
Ve bir kez daha depresyonu haklı çıktı çünkü buhar motorunun üzerinde 8 yıl çalıştıktan sonra ortağı iflas etti.
And for once, his depression was justified because after 8 years of toiling on the steam engine, his partner bankrupt.
İhtiyacı elbette ki becerisi, kaynakları ve ticari zekası olan yeni bir ortaktı.
What he needed was a new partner, one with drive, resourcefulness, and a head for business. Enter Matthew Boulton.
Matthew Boulton sahneye girer. Boulton, Watt'la karşılaştığında buhar motoru tasarımlarını görüp ticari bir gelişim olarak potansiyelini fark eden Birmingham'lı dinamik bir imalatçıydı.
Boulton, with his ready cash, his craft, and his confidence, took on this great new idea, and he ran with it.
Boulton hazırdaki nakit parasıyla, ustalarıyla ve kendine güveniyle bu harika ve yeni fikri aldı ve içine daldı. Watt 1774'te Scotland'dan ayrıldı ve Birmingham'daki Boulton'a katıldı. Bu iki adam ortaklıkta sizin de göreceğiniz gibi sanayi devriminin devleri olacaklardı. 5 yıl içinde prototiplerini geliştirdikten sonra kalay, bakır ve kurşun maddelerinden suyu dışarı pompalayan buhar motorları içinde pazarı ele geçirdiler. Ama Boulton'un daha büyük hedefleri vardı. Boulton küçük ama hayli önemli bir değişikliğin buhar motorunu çok daha fazla yararlı hale getireceğini fark etti.
Boulton realized that one small but highly significant alteration to the steam engine would make it much, much more useful.
Motoru rotatif bir harekete çevirmek için aşağı ve yukarı ya da karşılıklı bir harekete dönüştürmenin yolunu tasarlaması için Watt'ı ikna etti ki böylece süper verimli, güçlü ve çok güvenilir bir su çarkı gibi çalışacaktı.
He urged Watt to devise a way of converting the up and down or reciprocating action of the engine into rotary action to work rather like a super efficient, powerful, and very reliable water wheel.
Krank miline eklenmiş bir kolla bir kayışlar sistemini yürüterek buhar makinesi tek bir anda yalnızca bir makineye enerji vermekle kalmadı. Onların bütün bir serisine de enerji sağladı.
Steam power was about to change work and the workplace, not just for the miner, but for the manufacturer, the iron foundry worker, the textile worker, the distiller,
Buhar gücü yalnızca madenci için değil, imalatçı, demir dökümhane işçisi, tekstil işçisi, damıtıcı ve hatta çömlekçi için işi ve işin yapıldığı yeri değiştirmek üzereydi.
and even the potter.
Buhar artık büyük bir ticari faaliyet olmuştu ve havalandığı yerde sanayi devriminin en olay şehri Birmingham'dı.
Bugün bile tanışmalarından 230 yıl sonra hala Boulton ve Watt'la karşı karşıya gelebilirsiniz. Merak ediyorum, acaba ortaklıkları başladığında yalnızca fabrikasıyla değil, tasarımıyla, pazarlamasıyla ve ofis işçileriyle dünyanın ilk uluslararası anonim işletmesini yaratacaklarını fark etmişler miydi? Ancak başarı dağlar kadar bürokrasiyi de beraberinde getirdi. Boulton'un evinde bugün hala ayakta olan Soho evi, Watt ofis yazmanlarının hızını ve verimliliğini nasıl geliştirebileceğini iş ortağına gösterdi. Kederli Watt, bugün yokluğunu hayal bile edemeyeceğimiz en önemli ofis gereçlerinden birinin, fotokopi makinesinin öncülüğünü yarattı.
This amazing thing is it.
Hayranlık verici değil mi? Watt'ın kopyalayıcılarından biri.
Copiers. Now, the ink was very important.
Mürekkep çok önemliydi.
Had to use special ink.
Şekerle ve kaliteli bir Fransız konyağıyla karıştırılmış özel bir mürekkep kullanmanız gerekiyordu.
Ink mixed with sugar and a good dash of French brandy.
Pekala.
Okay, now I transform what looks like a traveling writing desk into a printing press.
Şimdi seyyar bir yazma masasını bir baskı makinesine dönüştürdüğümde nasıl görünüyor bakalım.
Amazing. Well, now I'll make a copy of my letter.
Hayranlık verici. Peki şimdi de mektubumun bir kopyasını çıkaracağım. Watt'ın talimatları şöyledir. Yazılı mektubu özel mürekkebi içinde nemli bir kopya sayfası ile dikkatlice kaplayın ve onları iki kart arasına yerleştirin. Merdaneye bir tutmaç ekleyin. Mukavvanın içine sandviç haline gelmiş mektubu koyun ve son olarak makineye iki kere sarın. Görelim.
Gosh, amazing.
Vay canına, harika.
A copy, not particularly clear perhaps.
Belki çok net değil ama yine de bir kopya. Ama belki ben mürekkebi olması gerektiği gibi kullanamadım ya da kağıt uygun neme sahip değildi.
Maybe I didn't get the ink quite right or the paper the right sort of dampness.
Her ne olursa olsun gayet iyi bir kopya ve işte orada.
But nevertheless, a very, very good copy. And well, there are Mr.
Bay Watt becerdi.
Watt's done it, invented the world's first copy machine.
Dünyanın ilk fotokopi makinesini icat etti. Mektup kopyalama makinesi en iyi satan mallardan oldu. Boulton'un Birmingham imalathanesi geniş çeşitlilikte ürünlerin sağlam bir üreticisiydi. Malların satışını sağlayan özelliklerinin başında kalitelerinin muhteşem ve kalıcı olması geliyordu. Göz kamaştırıcı güzellikte gümüş eşyalar, tokalar, madalyonlar, mücevherler ve hepsinden önemlisi düğmeler. Kral ve kraliçe bile müşterileri olmuştu. Ve ülkenin her yerinden modayı takip eden Georgialı Britanyalılarla beraber talep onlar için çok fazlaydı.
To meet that demand, Boulton had to realize the full potential of a new management technique, the division of labour.
Talebi karşılamak için Boulton tam kapasiteli yeni bir yönetim metodu bulmalıydı. İş bölümü.
The workforce was about to meet the production line.
İş gücü üretim bandıyla tanışmak üzereydi.
Boulton'un zekası üretimin gidişini parçalara ayrıştırıyordu. İmalathanesine giden bir ziyaretçi bir düğmeyi üretmek için tek bir eli işe almak yerine vasıflı ve vasıfsız işçilerin işlemin farklı bölümlerinde döndürülmesinde, damgalanmasında, kesilmesinde, delik açılmasında ve süslenmesinde nasıl yer aldıklarını fark edebilirdi. Bugün apaçık görünse de 18. yüzyılın ortaları için devrimci bir fikirdi. Onların zamanının en ünlü iktisatçısı Adam Smith, Ulusların Zenginliği çalışmasında iş bölümüyle bir toplu iğnenin üretiminin nasıl sanayileştiğini anlatır.
Adam Smith noted that the manufacture of a humble pin can be divided into 18 distinct stages of various difficulty and complexity.
Adam Smith, önemsiz bir toplu iğnenin imalatının çeşitli zorluklarını ve karmaşıklığını 18 farklı evresine ayrılabileceğini ifade eder.
For example, the drawing of the wire, the straightening of the wire, the cutting the wire, adding the pin head, pretty complicated, I'm sure you'll think.
Mesela teli çekmek, teli düzeltmek, teli kesmek, toplu iğne başını eklemek, eminim hayli karmaşık.
And then, of course, sharpening the pin.
Mini minnacık bir şey. Ve sonra elbette iğneyi keskinleştirmek.
Now, Smith noted that if 10 people are involved in the production of the pin, each responsible for a different stage of the manufacture, then in a day, 48,000 pins could be made.
Adam Smith'in anlatımına göre iğne üretiminde her biri imalatın farklı aşamasından sorumlu 10 kişi yer alırsa o zaman günde 48 bin iğne yapılır.
On average, 4,800 pins per person.
Ortalamada her bir kişiye 4800 iğne.
On the other hand, just one person attempts to make a pin, undertaking all 18 different stages, they may be lucky to make 20 pins a day.
Diğer yandan eğer tek bir kişi 18 farklı aşamanın tümünü üstlenerek iğne yapmaya kalkışırsa günde 20 iğne yapabilirse şanslı sayılırlar. Daha fazla sayıda, daha iyi, daha az çabayla ve maliyetle. Bu 18. yüzyıl tarzı yönetim uzmanlığıydı. Kökleri Boulton'un zamanına kadar giden Birmingham'daki bu düğme fabrikası hala güçlü bir şekilde çalışıyor.
This button factory in Birmingham, which dates in origin from Boulton's time, is still going strong. Here you can see that each stage is undertaken by a different hand, but is still the most economic way of producing the goods.
Burada da görebileceğiniz gibi her aşamanın farklı bir el tarafından üstlenilmesi mal üretiminin hala en ekonomik yolu. Buhar gücüyle ve onu kullanacak örgütlenmiş insan gücüyle sanayi devrimi önünde hiçbir şey duramazdı. 19. yüzyılın başlangıcında madencilik, mühendislik ve imalat tarımsal ekonomiyi geride bırakarak buhar tam anlamıyla ipi göğüsledi. Kullanımlarındaki buhar gücüyle işverenler artık uzaklardaki nehirlerden sağlanan su gücüne mecbur değillerdi. Her yerde bulunabilirlerdi. Yeni sanayi kentlerinde fabrika üstüne fabrika kuruluyordu. Bu ilerlemeydi. Ama birçokları için karanlık, şeytani bir yüzü vardı.
Industrialization happened with very little control from the government.
Sanayileşme hükümetin fazla kontrolü olmadan gerçekleşti.
Industrialists, the employers, could, in their search for vast profits, do pretty much as they liked.
Sanayiciler, işverenler hesapsız kar arayışı içinde istedikleri her şeyi yapabiliyorlardı.
There were no effective laws to protect the rights of workers until the 1840s, and unions, well, they were pretty well non-existent.
1840'lara kadar işçilerin haklarını koruyacak etkili yasalar ve sendikalar yoktu. Yani neredeyse yok gibiydiler.
The boss the worker very much at his mercy, and no one was more vulnerable than the weaver.
İşçi patronun merhametine kalmıştı ve hiç kimse dokumacıdan daha korunmasız değildi.
Endüstriyel ilerlemenin görkemini ve sefaletini dokumacı diğer işçilere göre daha fazla tecrübe etti. Sanayi devriminin başlangıcında mekanikleşme işvereni zengin yaptı. Çıkrık makineleri pamuğun fiyatını ucuzlattı ve yeni ucuz kıyafetlere talebi karşılama işiyle çok meşgul olduğundan çalıştırdığı dokumacı sayısı sabit kaldı. Artık mekanikleşme hünerine ulaşmıştı. Buhar gücü kullanılarak vasıfsız çalışanlar tarafından işletilen otomatik dokuma tezgahı dokumacının işini gereksiz hale getirecekti. Vasıfsız çalışanlar tarafından işletilen otomatik dokuma tezgahı dokumacının karmaşık işini çok daha hızlı ve ucuza yapabiliyordu. Basitçe onunla baş edemedi.
Employers used the competition from power looms to drive down weavers' wages.
İşverenler dokuma tezgahının gücünü dokumacıların ücretlerini aşağı çekmek için kullandılar.
And weavers, faced with shrinking prospects of employment, had to take any job they could get, no matter how low the wages.
Azalan iş bulma olasılığıyla ücreti ne olursa olsun bulabilecekleri her işi kabul etmeleri durumuyla baş başa bıraktı. Bedeni ve ruhu bir arada tutacak herhangi bir şey.
Anything to keep body and soul together. Now, faced with no support from the government, the weavers had to take direct action.
Hükümetten hiçbir destek görmediği gerçeğiyle karşılaşan dokumacılar doğrudan eyleme geçmeliydiler. 1820'lerde sanayi hareketi Britanya'nın her yerindeki yeni tekstil bölgelerinde patlak verdi. Ama protesto yararsızdı. Britanya'nın dokumacıları açlıkla karşılaşacaklardı. Kelimenin gerçek anlamıyla 250 bin kişi ölecekti. Tek bir dokuma tezgahı sadece dokumacının dünyasını kökünden değiştirmeyecekti. Günümüz teknolojik devrimini harekete geçirecekti. Jacquard'ın desenli dokuma tezgahı. Fransız Joseph Marie Jacquard dokuma tezgahını 1801'de modaya uygun kalıplı kumaşları dokumak için buldu. Ustaca olan şey bu desenlerin otomatik dokunabilmesiydi. Bir desen tezgahın etrafında dolanan renkli bir ip olan dokuma ipinin tezgahın önünden arkasına giden eğilmiş gergin iplerin arasında kalan bir alan yoluyla ilerlemesiyle yapılıyordu. Desen dokuma ipinin eğilmiş ipin üstünde veya altında olmasına göre değişiyordu. Buna izin vermek için eğilmiş iplerin bazıları yukarı taşınırken diğerleri yerlerinde kalır. Bir dokumacıdan, Sarah Lees'den daha fazlasını öğrenebilmek için Macclesfield'daki cennet değirmenine geldim.
How does the mill know which warp threads to lift, to leave in place, and in which order?
Dokuma tezgahı hangi eğrilmiş ipini kaldıracağını, hanginin yerinde ve hangi sırayla bırakacağını nasıl biliyor?
Ah, well, that's all controlled by the jacquard on top, and it's punch cards which tell it which ones you want to leave or pick up.
Bu üstteki jakar tarafından kontrol ediliyor ve delikli kartlar hangisini bırakmak ya da toplamak istediğinizi bildiriyor.
Çok fazla kart, binlerce delikle beraber yüzlerce kart olduğunu görebiliyorum ama burada nasıl çalıştığını çözemiyorum.
I can see it's lots of cards, hundreds of cards, thousands of holes. I can't quite make out from here how it works.
Bana biraz ayrıntı verebilir misin?
Give more detail.
I've got a model to show you, which will make it all clearer.
Sana göstermek için bir modelim var.
If you want to go and have a look.
Bakmak istersen her şeyi açıklığa kavuşturacaktır.
Yeah, certainly.
Tabii ki.
It all depends on these cards here.
Hepsi buradaki kartlara bağlı. Bu kartlar yay yüklü iğneleri gösteriyor.
These cards represented to these spring-loaded needles.
Onlara dokunabilir miyim?
Yeah.
Evet, elbette.
Oldukça keskinler ve oradakiler de deliklere giriyor,
Yeah.
Evet.
değil mi?
Onlar da sırayla bu kancalara takılıyor işte.
Yep, those are inserted into these hooks.
Ne, yani bu kancalar mı aşağıdaki eğrilmiş ipleri kontrol ediyor?
So if there's a hole in the card, the needle passes through and the hook is left over the beam which lifts up.
Eğer kartta bir delik varsa iğne içinden geçer ve kanca onu kaldıran kolun üstüne bırakılır. Dolayısıyla eğer bir delik varsa eğrilmiş ip yukarı kaldırılacaktır.
So if there's a hole, the warp thread would be lifted.
Oysa deliksiz bir kart varsa kanca kolu itecektir.
Whereas if there's a solid, the hook is pushed off the beam, the warp thread stays down.
Eğrilmiş ip aşağıda kalır.
I mean, if I tread it, you can see different ones picked up every time.
Pedala basarsan her seferinde farklı bir tanesinin yukarı kalktığını görebilirsin.
Incredible. So these cards are basically code for the pattern on the fabric.
İnanılmaz. Yani bu kartlar esasında kumaş üstündeki desenlerin kodları.
Yes.
Evet.
It seems to be very, very, very pioneering.
Gerçekten de çok ama çok çığır açıcı bir şey.
Yalnızca Jacquard'ın desenli dokuma tezgahını kontrol etmekle kalmadı.
It was not only controlled Jacquard, but later on it had led to the first computer programming.
İlk bilgisayar programcılığına da öncülük etti.
So the same binary code principles used to program the Jacquard loom, holes and blanks in a piece of card, were later applied to programming the first computers.
Yani Jacquard'ın desenli dokuma tezgahını programlamak için daha sonra ilk bilgisayarları programlamakta uygulanan aynı ikili kod, delikler ve boşluklar ve bir kart parçası kullanıldı. Dolayısıyla bir bakıma enformasyon teknolojisinin modern dünyasının buradan dokuma desenli tezgahı ile başladığı söylenebilir.
So, in effect, one could say the modern world of information technology started here with the Jacquard loom. Many key features of our working life today, the centralized corporation, shift working, the production line, the photocopier, even computer, these all started in the Industrial Revolution.
Bugünkü çalışma hayatımızın birçok temel özelliği merkezileşmiş şirketten vardiyalı çalışmaya, üretim bandından fotokopi makinesine, hatta bilgisayara kadar bunların hepsi başlangıcını sanayi devrimi boyunca yapmıştır.